Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aga Pro. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy 2 oynuyoruz ve yanımda kimse yok. Aga be. <clears throat> En son 5. gecede kalmıştık. <clears throat> Onu geçeceğim şimdi. Geçebilirsem tabii. Ama yoksa bakalım hemen. Tamam. Şu an evet. Başladık. <coughs> Ay, biraz hastayım. Tamam. Şu an zor olacak. Ay, mute kal dememeliydim. Oo. Hızlı merak ettim. Amcaoğlu geldi. Bak. Ayrıntıyı fark ettiniz mi amcaoğlu? Git lan. Git lan buradan. Kardeş gideceksin mi? Kardeş gideceksin mi artık? Gitti o Miguel gelmiş. Oh Miguel. Çok güzel. Babam boyla gitti. Bizim amcaoğlu geldi. Oo bizimkiler kombot. Kombat yani. Basıyorum bazen basmıyor. Basıyorum ama basmıyor bak ayrıntıyı. Hii. Ama boğazım kötü ya. <clears throat> Basmıyor. Miguel. Bu salak gitmiş. İndir. Kamera indirmiyor. İşte şimdi naneyi yedik. Anamızın naneyi yedirtecek yedirmedi. İndiremiyorum. Merhaba. Üstüme atlayın artık. Çok iyi. Öldük. Çok zor. Oyun kasıyor. Neden kasıyor? Kasmaması lazım. Şans. 10, 20, 20, 20, 20, 20, 25.
35. Hih. Ya sanki biraz hızlı oldu ya. Git buradan. Ay. Arkadaşlar gel. Öleceğim. Ya arkadaş ben. Aa. Ölüyorum arkada. Ama ben ağlıyorum. Arkada yine de sizi düşünerek video çekmeye çalışıyorum. Amanım. Aman. Bu gitti. Gitmemiş. <coughs> Ölüyorum. Oha. Ölüyorum. Aa, ne oluyor? Aman tanrım. Öldüm. Ölmedim mi? Ölmemişim. Öldük abi. Şarjım az kaldı. Öldük. Ölmedik mi? Ölme. Abi beni neden sadece Fox öldürüyor? Ya başka ölüyorum. <laughs> Oğlum video gitti ya. Oğlum ölüyorum arkada. <coughs> Ölüyorum. Arkadaşlar yorumlara lütfen geçmiş olsun yazın. Ölüyorum burada. Ay. Ay. Tamam. Daha iyi. Balon kafa. Kanka gider misin? Abi zor konuşuyorum ya. Kanka. Arkada sana bir tane pizza siparişi var. Git onu al sen. Bana da... Aha tamam gitti. Zegabonlara bak. Bizim dayı burada. Gerçekten mi? Oh. Oh. Oha.
Abi. Ah, korktum. Ah, hiç beklemiyordum. <coughs> Bu şey ya. Yedek parça yeri. Bizi parçalayacak bu. Bir dakika ya, biz bunu oynamamış mıydık? <coughs> Alfabeyi yeni öğrenen masum köylü. Ya zor ya. Ama geçeceğim ya. 2375 penceremde kelleşler. Şiirim güzel değil, değil mi? Lan kamerayı yine indiremiyorum. Puppet dayıyı izleyeceğim. <coughs> Bakalım ne yapacak. Oha ya. Ya. <coughs> Sadece Puppet'ı izleyeceğim. Bakayım ne yapacak. Ay, basmayacaktım. Şu balonlardan birini bir kere kafa sanmadıysam ne olayım. Hani Foxy gelecek. M246 kere. E. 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 Sonra Puppet 3875 derece dönmek mi? Ben Kaya Fatma.
Git artık. Git. Git. İstemiyorsun. Git buradan. Sağda çıkıyor. Çok korktum. <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Bitti mi? Allah'ını seversen yapmayın. Kapat. Benim ben. Kapat. Git. Git. Lütfen git, öldürme. Ah! Oh, gitti sanmadıysam ne olayım? Gitti sanmadıysam ne olayım? Gitti sanmadıysam ne olayım? Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar olsun. Abi yok yani olmuyor. Saat 10'da oynuyorum. Olmuyor. Çok korktum. Neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakmayı unutmayın. Ve bay bay.